Bahçeli'den emeklilere zam teklifi. Kısa kısa gündem takibi programına başlıyoruz. Partisinin grup toplantısında emeklilerimize %25'lik maaş artışı makul ve yeterli bulunmamıştır diyen Milliyetçi Hareket Partisi lideri Bahçeli, MHP olarak teklifimiz şudur: 8077 liralık seyyanen artışın kök ücrete ve aynısı ile emekli maaşlarına yansıtılmasıdır ifadelerini kullandı. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında gündemi değerlendirdi. Bahçeli'nin konuşmasından satır başları şu şekilde. Devlet deprem bölgesinde seferber olmuştur. Bütün imkanlar devreye alınmıştır. Olağanüstü mücadele sürecinin desteklenmesi amacıyla 2023 yılı bütçesine ek yapılması söz konusudur. Milliyetçi Hareket Partisi kanun tekliflerini tereddütsüz destekleyeceğimizi, yapıcı irademizi göstereceğimizi açıklamak istiyorum. Biz gelecekten umutluyuz. Hayat pahalılığı kaderimiz değildir. Kur faizde oynaklıklar gündemindeki ağırlığını inşallah kaybedecektir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistem siyasal ve ekonomik istikrarın güvencesidir. 3 Haziran 2023 tarihinde açıklanan kabine ekonominin maruz kaldığı tehlikeleri en aza indirmek için kolları sıvamıştır. Biz gelecekten umutluyuz. El ele verdikçe her zorluğu yeneceğimiz kanaatindeyiz. Emekliye %25 makul ve yeterli bulunmamıştır. 1 Temmuz'da tüm kamu görevlilerimizin maaşlarında toplu sözleşmeden kaynaklanan oranda toplam %17.55'lik zam ve seyyanen net 8.077 liralık artış yapılacaktır. Gönül isterdi ki daha fazla olsun ancak bütçe imkanları bellidir. Emeklilerimizi %25'lik maaş artışı makul ve yeterli bulunmamıştır. Milliyetçi Hareket Partisi olarak teklifimiz şudur: 8077 liralık seyyanen artışın kök ücrete ve aynısı ile emekli maaşlarına yansıtılmasıdır.